A Ana Amelin.
A. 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 Bas.
Aa deli olacağım ya. Bu kız nereden çıktı yine?
Dur bir dakika, neresi burası? Burgerci nere oğlum?
Ya ağzına sıçtım.
Hot dog. Hot dog.
Hot dog mu?
Şurası mı? Aa buraya bir git bakayım Tugay abi. Bas evladım şuraya.
Seni sikerim ha.
Şu an şoför koltuğunda sen varsın.
Ya kızımı
Duygulandın mı lan? Tugay abi. Olur olur. Tugay abi. Kaç yıl oldu be değil mi?
Merlin'i görünce
Olur abim olur.
anası aklıma geliyor.
Olur. Ah, ne yapalım abi? Önümüzdeki maçlara bakacağız.
O uzun bacakları,
Olur olur.
o sarışınlığıyla
Belki yeni ana yapmıştır.
henüz süt gibiydi.
Belki yeni ana yapmıştır. Hı?
Bacaklarını omuz. Ee,
Tamam, çirkinleşme ya. Rahmetli olmuş gitmiş, gözünü seveyim ya. Bu kadar da çirkinleşmeye gerek yok.
gel gidelim gel.
Bir gidelim bakalım ne yapıyor bu? Babasını ayır- arayıp sormuyor. Hayırsız evlat. Aga be.
Yürüyüşü değişti mi acaba çok? Ananı sikeyim. O yerde yatan Merlin miydi?
Bir dakika gel geri gel. Has siktir ta kendisi.
Yanlışlıkla kızımın üstünden geçtim.
<laughs>
Anam deli olacağım ya. Merlin ne yapıyorsun?
Dur ben alıyorum dur.
Merlin.
Merlin. Tam dur ben alıyorum. Dur Tugay abi almıyorum.
Merlin.
Merak etme.
Kızım bir şey var mı?
Bas oğlum bas.
Amcası olanı al onu.
Bas bas. Evlat katili olacak şerefsiz.
Ya yıllar sonra karşına çık. Onu da gel ez ya.
Evlat katili olacak şerefsiz. Sol sol.
Merlin.
Merlin.
Kızım.
Lan sesi bile aynı ya. Dur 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 dur.
Merlin.
Ya ne güzel otostop çekiyordun ya.
Dur.
Sana çektireceğim şimdi şöyle şeyin kızı.
Dur dur.
Ne oldu arkadaşa?
Araba çarptı.
Tamam, bırakın yere, bırakın yere.
Yanlışlıkla ezdim de.
Aman aman.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
Bacım.
Eşofmanını bile değişmemiş.
Şikayetçiyim doktor abi. Şikayetçiyim.
Lan.
Neyden şikayetçisin gerizekalı, ben senin babanım.
Şikayetçiyim bunlardan.
Nasıl hissediyorsun kendini? Bir, bir yerinde bir sıkıntı var mı?
Bacağım çok acıyor bacağım.
Tamam, bir röntgen çekelim sana.
E, polis geliyor şikayetçiyim lan şey babasıyız babasıyız.
Yolun ortasında ölü numarası yapıp otostop mu
Şikayetçiyim.
Sedye'yi alayım ben.
Sen
çekilir salak?
Güzel.
kimsin lan?
Sana oldu Lüti.
Au.
Memurum benim kızım kızım.
E, kızı yeğenim benim.
Sen kimsin lan? Tanımıyorum.
Sedye, sedye'yi alayım.
Kaldırsanıza beni.
Orada mısın?
Au.
Poyraz kaldı sana yenini.
Yok burada değilim.
Merlin.
Nerede olacağım ya?
Merlin.
Au.
Ben,
Tugay abi.
Efendim.
beni tanıdın mı?
Sedye'yi alalım arkadaşlar.
Ben bir şş,
Tanıyamıyorum. İyi.
Tanımıyor musun?
lavaboya gidip sıçayım da geleyim.
Sen kimsin ya?
Tanımadın beni. Arda ben Arda.
Memurum lavabo ne tarafta acaba biliyor musunuz mu?
Arda.
Anlamıyorum.
Merlin.
Şu tarafta hemen.
He.
Hani biraz önce bölge şata,
Se, sedyede arkadaş.
Au.
Sedyede.
bölge şata gitmiştik ya. Ana gitti kız.
Au.
Kızım.
Doktor abi ben bunlardan tazminat davası açacağım bunlara. Au. Polis mi? Au, tamam taz...
Şey yapalım.
Kaç para alırım tazminat? Kaç para alırım? Kaç para? Alırım ya üç yüz bin dolar.
Bilmiyorum. Siz dışarıda bekleyin.
Aa.
Ya kız benim kızım kızım.
Tamam, siz dışarıda bekleyin.
Au.
Yıllar sonra bul. Onu da arabayla ez ya.
Doktor abi. Ben sizi yapmıyorum.
Bir kapı arkada çekiyorsunuz.
Au.
Doktor bey kızımı niye sediye yatırıyorsunuz acaba?
Beyefendi dışarı çıkın da bir röntgen çekelim. Kırık çıkık olabilir.
Au. Evet güzel doktor doktor bacağım.
Siz dışarıda bekleseniz iyi olur.
Ben de bakayım, ben de babasıyım yani, sonuçlarını merak ediyorum.
Tamam.
Ee, şimdi e, kızım.
Efendim.
Sen yolun ortasında ne bokuma geziyorsun orada?
Azıcık bağırır mısın? Bağır bağır. Duymuyorum ya.
Beyefendi
Ee,
Ay, çok pardon sedyeyi.
sedyedesiniz.
Benim ağrımak bacak.
Tamam, siz geçin içeri, ben bakacağım.
ya senin bacağını dalağını şimdi deşeceğim.
Benim ağrımak bacak doktor.
Doktor abi sedyeyi ittiriyorum da şu arkadaki dümbüğe söyler misin? Sesini bağırsın, duymuyorum arkadan.
Tamam, siz önemli değil.
Tamam.
Ananı sikeyim, keşke üstünden geçerken dilip filan atıp kafasını çıkarttıraydım ya.
Tamam.
Ağrımak bacak ufak.
Tamam, uzanın, uzanın şuraya.
Kızım iyi misin kızım?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Sana ben bir tazminat davası açayım da alayım da üç yüz bin dolar para. O zaman çok iyi olacağım.
Ya sen beni bokumu ye, sen yolun ortasında ne geziyorsun? Yatarak otostop mu çekilir geri zekalı?
Çünkü düz durdum gelmedi araba. Ben de yatayım o zaman belki gelir dedim.
Bakıyorum sonuçlara.
E geldi işte. Totem yaptım baba.
Totemine sıçayım senin ya.
Yani küçük bir çatlak gözüküyor. Ben ayağını alç, evet ayağını alçıya alacağım.
Çatlak mı? Tüh. E, e,
Çok önemli bir şey değil.
Doktor abi kaç para tazminat alırım?
vallahi mı?
Kaç para tazminat?
Ne tazminat alıyorsun gerizekalı? Sen yatıyordun arabanın ortasında ha.
Hiç de yapmıyordum.
Dur ben seni
Bu bana çarptı.
Memurum.
Ben yolun sağında duruyordum. Bu geldi sonra bana koşur diye girdi böyle.
Ee, şey, e, doktor bey. Şimdi özürlü maaşı e, şey bir gelir misiniz?
efendim
Ben şu ayağımı...
Doktor bey, kızımı uyutabilir miyiz?
buyurun.
İsteğe bağlı olaraktan, babası olaraktan ben uyutabiliyorum.
Yok. Tamam.
Uyutamayız mı? Ama sanki yarası çok kötü gibi görünüyor.
Yok.
Ne bileyim yarın falan ölür diye korkuyorum. Bence bugünden öldürelim.
Yok yok ben, ben şimdi halledeceğim onu.
Yok değil mi bir şey?
Yok yok bir şey yok.
Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun. Nerede ne yapacağını bilmiyorsun. Nerede ne yapacağını bilmiyorsun. Tek gözün var. Yani seni zapt edemiyorum artık. Anladın mı? Her önüne gelene girmeye çalışıyorsun. Yapma artık şunu.
Şimdi biraz kapıdan.
Ay.
Kızım.
Efendim? Ne var ne var?
O telefonu cebine koy bir bakayım.
Siz, siz babası mıydınız?
E, ben babasıyım.
Ha.
Tamam gelin benimle.
Geliyorum. Kızım, beyninde noksanlık varmış.
Efendim?
Sen otur buraya. Geliyorum ben, tamam mı?
Nasıl benim de noksanlık varmış ya?
E, şimdi şöyle kızım.
Ne bitti lan benim?
Malzemeden bir tık çalmıştım seni yapar gör. Sen şurada otur, ben geliyorum, tamam mı?
Beyefendi gelin benimle.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Siz de oturun şöyle.
Tamam. Ulan niye geldiyse başıma? Aa, abiden geldi. Sıçayım onun ağzına ya.
Kızınızın bacağında bir çatlak var, alçıya alın.
Evet. Ya kopatabiliyor mu? Yani çatlak sonuçta.
Ha, yok.
Ha.
Ben şimdi size bir e, reçete vereyim.
Verin verin. İlaçlar pahalı değil inşallah.
Yok, bizim devletimiz şöyle uzatayım.
Ee, hangi eczaneden alacak bunu?
Ağrı kesici zaten.
Ya bu adam.
Oğlum çok susadım.
Merkez
Ya.
Çok susadım.
eczaneden alabilirsiniz.
Anladım.
Ben bu dünyaya,
Amına koyayım durun, sıra var beyler, biz su içeceğiz.
Tamamdır, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok.
bu dünyaya ya geldim.
Rica ederim.
Kızım.
Efendim?
Hadi gidiyor, ilaçlarını alacağız.
İlk önce ben polis karakoluna gitmek istiyorum.
Ne? E, ne?
Şikayet edeceğim seni ya. Para, ya para verirsin ya şikayet ederim ben.
Ya, ya o e, o biz kendi aramız kızım hallederiz.
Bak para ver. Para ver. Para ver.
Biz onu e, ilk önce şu ilaçlarını alak bakayım. Onlar da fatura yansıyor mu?
Bilmiyorum. Yansısın yansısın. Dur ben bir doktor abiye söyleyeyim. Ne varsa geçirsin faturayı.
E, o onu hallettik zaten.
Doktor nerede?
Onu sen hadi yürü bakayım da gidelim.
İnsan, insan der ki bir sedye alayım. Bir taşıtayım seni.
Sedye kızım, sedye de para alıyorlar.
Nerede?
Almasalar.
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Ya şey bir şey soracağım. Siyah B M W kimin?
E, biz e, bizim
Sizin mi?
Babaannemin.
Şey diyeceğim, e, adamlar ittirmeye çalışıyor da durdurdum, şu köprünün arkasına götürüyorlardı.
Doktor bey.
ha?
Buyurun.
Durdurduğum adamlar da kaçtı, bakın orada aracınız burada.
Arabanın içinde kim var?
Vallahi bilmem, burada iki kişi vardı. Birisi
Girdi geldin ağzına sıçtın. Sağ ol ya.
E, kızım otobanın ortasında e, yatarsan yani olur öyle.
Otostop çekiyorum otostop.
Lan yolun ortasına yatılıp otostop mu çekilir?
Yanına durdum araba geldi.
At sen niye otostop çekiyorsun?
Ne?
Seni döverim ha.
Çünkü Arda abi beni bıraktı gitti gerizekalı.
Kim o?
Bıraktı gitti beni ya.
Kim o gerizekalı?
Officer abi.
He.
Hamburger ısmarlıyordu ondan sonra geliyorum dedi bıraktı gitti beni ya.
E, e, her e, kızım bak.
Al sana. Ham e, efendim.
Bak babanla düzgün konuşmayı ne zaman öğreneceksin? Bu bir. İkincisi, sen her böyle hamburger verene gidersen ne yapacak bizim sonumuz?
Hamburger değil ayrı zamanda telefon verdi. iPhone on üç Pro Max verdi. Bin dolar. Satacağım onu ikinci elci ya.
Senin bu ilaçlarını nereden alacaktık ya?
Yani bir hamburger, bir telefon. Yani bin dolar.
Tamam ben sana para vereceğim. Bekle.
Tamam.
Ee, na, I B A N'ını ver bakayım.
Hemen bakıyorum annemin açtığı hesabı. Bu diyor. Bu iş diyor. Bir dakika. Heh, şeymiş yüz altmış birmiş. Gönder bakayım. Şöyle bir beş yüz bin dolar yeter bu iş o.
Ne ne ne?
beş yüz bin dolar.
beş yüz bin.
Anca yeter.
Lan gelecek hali benim hesabımda o kadar para yok.
Acaba fakir misin lan sen?
Ee,
Tamam. Bir sıfır eksik olsun.
tamam. Ee, I B A N ver.
yüz altmış bir. Tamam.
Tamam kızı yıllar sonra aradan çık.
Ne diyorsun lan? Ne fısır fısır konuşuyorsun?
Ee, sana demedim kızım.
Vallahi veririm seni bak polise. Alırım iki yüz bin dolar tazminat.
Al şu elli bin doları.
Kapat çeneni.
Kaç para yaptın?
elli.
Bakıyorum hemen. elli dolar mı, elli bin dolar mı?
elli bin dolar.
Tamam. Bereket versin. Enayi parası.
Ne parası?
Şey, güzel babuşkomun parası.
Senin ağzına sıçarım ha.
İnmiyor arabadan. Ha, ha.
Seni motele götüreceğim şimdi, git odaya yat.
Bakamıyorum.
Bir daha da bana sormadan hiçbir yere gitme.
Numaram yok. Lan telefon numaram bile yok lan.
Ee, sıfır bir kız, tam e, sıfır bir sıfır bir kızım yaz.
Ne arayacağım lan seni? Neyse aklıma gelirse bir ara yazarım.
Motele çık, koridordan sağ tarafa git. yirmi numaralı şey bizim. Hadi.
Tamam. Hoşça kal. Enayi.
Efendim? Bak şimdi. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel sen. Gel buraya.
Ay. Ay gitmiyor.
Ağzına sıçtım seni.
Aa!
Sana ben motele git demedim mi? Hı? Yürü kız.
Ya. Ya baba dedin ki yok sağa git dedin, ben sağa gidiyorum işte.
Daha çalak gir içeriye. Yürü.
Gidiyorum lan polis.
Kime çektin anlamıyorum ki ya.
Polis arasana polis.
Yürü lan.
Aha.
E, efendim?
Yürü.
Açıyorum.
Abi sen bağırıyor bana niye?
Sana bağırmıyorum oğlum, kızıma bağırıyorum. Sen dalakta hissedin. Çık lan.
Ya.
Abi sen bağır, ben sen duymuyor vallahi. Garip kulakları.
Nerede ya bu yirmi numara ya? Gerizekalı. Sol tarafta.
Ee, kızım gel. Kızım bu. Sen kimsin lan?
İyi, tamam, iyi akşamlar. Ben evime gidiyorum. İyi akşamlar.
Kızım oradan değil, gerizekalı kızım. Aptal kızım. Mal kızım.
Ya
Yapardı ama.
Alo.
Biz de babadan böyle gördük memur bey, ne yapalım?
efe, buyurun beyefendi.
Senin, senin, senin ismin Tugay.
Doğru efendim. Bir dahaki sefer çakmakla kontrol etmezsiniz inşallah.
Benim adım Tugay, evet.
Yok, bize ders oldu bu.
Ee, senin kızın benim elimde bir üç tane de ruskacı elimde.
Silah, silah
Kim lan bu?
Senden fidye istiyor ben.
bir sıkıntı mı var? Halledelim hemen.
Ya
Bilmiyorum ki.
Hoppala.
arayacağım seni.
Tamam, bekliyor.
Telefon sapı var.
Memurum.
Evet evet evet. Tugay Bey, e, yeğeniniz mi kızınız mı bu mu artık?
Efendim. Kızım kızım.
Yanlış ihbar, yanlış ihbar.
Sen senin ağzına sıçarım.
<laughs> Beyefendi, beyefendi küçük çocuğa ne yap?
Senin ağzına sıçarım. Ya benim kızım değil mi? Benim.
Demiştim buraya getirmeli.
Ama ne olursa olsun çocuğa şiddet yani.
Memurum. Bu şey, sana demedim mi ben motelden içeriye çıkmayacağım diye? He?
Ben çıkmadım zaten, otelde kaldım.
Kadın mı bacağını?
Ha dayıya sor, inanmıyorsan
Sabahtan beri tüp patlıyor zaten
Los Santos Şehit
dayıya sor.
burada.
Ha dayıya sor, vallahi moteldeydim ya.
Departmanı'ndan dokuz bin üç Rafael'din efendim, buyurun.
Orada da aldı getirdi beni ya.
Sen babanın sözünü nasıl dinlemezsin?
Evet, onlar ben de şu an takip ediyordum
Adam
Ha?
da gözden kaybettim.
Amcası kız şunu artık.
kardeşim al.
Size tekrar döneceğim, şu an bir olay üstündeyim. Ee, Tugay Bey, e, kızı
Efendim.
Arda diye bir çocukla çıkıyormuşsun.
dövüyormuşsunuz, ayağını ezmişsiniz falan öyle bir şeyler dedi.
Ya yalan yalan bu yalan, dolandırıcı bu dolandırıcı.
Kim lan o? Kim lan o Arda?
Dolandırıcı.
Evet.
Polis o polis.
Ee, bana da şey demişti, bir gelir misiniz benimle Tugay Bey?
O Arda'yı yakalarsam var ya ağzını burnunu kırarım onun.
on yıldır aynı.
Bak kim lan o?
Aa, aa.
Pardon pardon.
Tugay Bey, bir benimle gelir misiniz?
Geldim.
Motelde ben bunu bir adamın yanında buldum. Şey diyordu, adamı tuttum ben, babamdan para alacağım, kaçırıldı falan diyeceğim diye, yani bilginiz olsun.
Allah senin belanı vermesin. Demek ben kaçırıldım, babamdan para isteyecek.
Poyraz amcam unuttun mu?
Poyraz.
Ananı satayım.
Lafa bak.
Efendim?
Lafı duydun mu?
Neyse ben aile arasına girmeyeyim, ben gidiyorum, var mı bir isteğiniz?
Yani,
Polis abi
Sağ olun.
yanında, yanında bir
senin kadar karakter yok.
İyi günler.
adam varmış.
Memurum.
Sen ne kadar karaktersiz bir polis memurusun.
<laughs> Buyurun.
Gel buraya gel.
Memurum Can.
Ulan senin var ya, bütün herkesi şikayet edeceğim lan senin polisliğini.
Memur.
Ayıp lan.
Bak.
Aile arasına giremeyiz şimdi küçük hanımefendi.
Çocuğa şiddet görüyorum lan. Bir de gidip
Tamam, tamam memurum. Olay aile arasında kapanacak. Merak etmeyin. Poyraz amcası duydun mu?
polis abi.
Evet duydum.
Bu karakterini sorguladım. Benim biricik gece malzemeden çalıp e, yaptığım
Öyle demesen mi?
Ya.
Çocuğun gururu var.
gururun.
Benim gururum var. Lan yaşasın lan ben.
Memurum lütfen bize müsaade eder misiniz? Şu an çok sinirliyim.
Memur abi beni
Tabii iyi.
Gerçekten yanlış bir kelam kullanacağım.
karakola götürür müsün? Vallahi bak ya. Ne olur.
Ve memurum
Karakola götürür müsün beni?
Evet.
teşekkür ederiz. Kızımızı bize teslim ettiğiniz için.
E, şiddet göreceğim memur abi.
Poyraz yanına bir tane çocuk
İyi günler.
Ulan senin
almış, demiş ki çocuğa
İyi günler.
Ha?
Gidiyorum aile arası.
ee, Yanımda
Ee?
Ben
yanımda ee, sen beni kaçırmış gibi ol, babamdan fidye isteyecek demiş. Duy.
Hassiktir. Bak
Akıla bak
Tanrı bin
bak bak bak.
akıla, kimin kızı?
belamı versin ki ben söylemedim.
Lan bu dolandırıcılık huyu kime çekmiş bunun?
Gerçekten ben söylemedim. O söyledi ya. Suriyeli abi söyledi. Tanımıyorum ya.
Biz bu yolların yani bilmiyorum asfaltını döktük Merlin'cim. Sökmez bize bunlar.
Allah belamı versin ki ben söylemedim. O teklif etti. Ben tamam dedim.
Sen bizim cebimizden para araklayan, araklamak isteyenlere tamam mı dedin buna?
Hayır işte ben onu sizin yanınıza getirecektim.
Ha?
Oradayken söyleyecektim size bak. O size bunu, bunu yapacak diye.
Ha.
Gerçekten yemin ediyorum ya.
Kuyumuzu kazmaya çalışanları ayağımıza getirdi. Bak güzel düşünce. Bak babası örnek al.
Evet değil mi? Gerçekten yapmadım ya. Zaten para da göndermedim bana.
Zekice.
Neyse.
Evet, evet. Senin baban zaten.
Sen de bunu yedin, doğru mu?
Ya gerçekten Tanrı bin belamı versin. Ay yalan söylüyorsam iki gözüm önüme alsın.
Peki nerede bu çocuk?
Ay şey de ya. E, gitti şehirden.
Nerede bu çocuk? Biz bu çocuğu bul...
E gitti.
Nereye gitti?
Tatile gidecekmiş. Tatile gidecekmiş.
Ta...
Otelde hazırlanıyordu. Tanımıyorum.
Ha.
Ben
Anladım. Anladım, anladım.
hangi açıdan bakarsan bakayım geri zekalısınız ikiniz de.
Ben anladım Merlin.
Hayır, bu iş zekası.
Ben güzeldi. Gerçekten
Ağzına sıçarım
Aa.
beğendim.
senin, yeter artık.
Vurma lan yerime.
Ah ah tamam tamam.
Vurma lan yerime. Vurma lan.
Vur amca, vur amca. Ağzını gözünü patakla.
Senin.
Biraz fazla vurdum galiba Merlin.
<laughs>
Ağzına tüküreyim sen. Lan ne yaptın lan? Allah götürek hastaneye, yazık ya.
Dur bekle. Tugay abi. Canım abim.
Lan sana şu an var ya baygınken içinden içinden sövüyor.
Gel Tugay abi. Canım abi. Canım abim.
Allah belanı.
Abi iyi misin?
Çalışma odasındaki kasabadaki evde çalışma
Evet.
Evet abi.
odasındaki
Ha.
Evet.
odanın
Evet.
eşi
Lan, lan dur odayı söyle lan.
Dur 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 bekle dur.
o
Tamam et.
Lan ne var odada?
Devam et.
Lan ölme lan, kalk kalk.
Devam et.
arabayı sağa çek, durdur, motoru kapat.
Lan söyle.
Ha. Söyle abi.
Ha.
O çalışma odasındaki
Söyle. Evet.
Ha. Lan söylesene.
eşi
Lan söyle.
Evet.
Vah.
Çalışma odası.
Çalışma odası.
Devam et.
çalışma odasında
Amca.
Devam et lan.
sedir var ya, sedir.
Ha.
Evet, sedir var.
Ama senin götüne gitsin diyecek amca.
Evet.
O sedirin altında halı var ya, halı.
Ha. Evet, halı var bir tane.
O halının var ya, halı.
Anladın mı?
Evet.
Evet.
Onun halının
Evet.
altında
Evet.
bir tane tahtadan
Evet. Evet.
bir kilit var.
Kapı var.
Evet. Tahtadan bir kilit var, evet.
Orayı açtığında alt tarafta
Ha. Lan doktor.
bodrum var.
La,
Abim ölüyor lan doktor.
Dur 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 dur.
la amca salak mısın, kasabaya sür.
Motoru kapat.
Ha.
O deponun içerisinde var ya.
Evet abi.
Sağ taraftaki duvara dayalı oksijen tüpü var ya.
Evet.
O senin götüne gitsin.
Ya geri zekalı ya, sür hastaneye ya. Ha, ben de sana
Allah sizin
Bekle.
doktora.
belanızı versin. Senin gibi kardeş, senin gibi kız olmaz olsan.
Tamam bekle, ben seni yetiştireceğim hastaneye.
Beni
Bekle.
Baba.
benlikten soğuttunuz, yeter artık.
Bekle. Abim. Tugay abi. Tugay abim. Abi dayan. Canım abim. Dayan abim. Dayan Tugay abim. Dayan. Dayan abi.
Lan ne yapıyorsun?
Ama ama yok yok. Şu ilk yardım yapıyorum. İlk yardım et. Sen git doktor bul. Doktor bul Merlin.
Ya şey...
Doktor. Tugay abim. Canım abim. Dayan abim. Abi dayan abi. Abi daha çok gençsin abi.
Poyraz.
Dayan abi. Dayan abi.
Poyraz.
Dayan.
Yeter.
Dayan. Dayan.
Poyraz.
Kurtulacak.
Poyraz.
Kurtulacak abi.
Yeter.
Kurtulacak. <laughs> Kurtulacak abi.
Yeter. Yeter.
Canım abim abi.
Amca dur şurada yerel doktor var. Yerel doktora götürelim.
Po Poyraz.
Bak kimi çağırayım.
Tamam. Tamam. Dur.
Kaldır da götürelim yatağa.
Ben bir ilk yardım ilk yardım yapacağım. Bak bir doktor bak doktor Merlin. Çabuk.
Tamam ben, ben çağır.
Tugay abim. Abim. Canım abim. Abi. İyi olacak abi. İyileşecek. Da. M. L. L. C abim. Canım abim. Bir tanecik abim. Abim.
Poyraz.
Abi. Canım abim.
Yeter.
Dayan doktor geliyor abim.
Ah, Poyraz.
Doktor geliyor. Tugay abi dayan doktor geliyor Tugay abi.
Ah, ah, Poyraz.
Ama tamam. Ha, ha, doktor geldi mi doktorum?
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Ah, Poyraz.
Efendim abim. Yetiştik doktora yetiştik abim merak etme.
Ah, ah, Poyraz.
Doktorum bir bakın abim. Canım abim. Abim. Abi ne oldu abi? Abi. Kim yaptı bunu sana abi? Çenen burnun her yeri yamulmuş.
Aa bu yaptı. Aa bu yaptı.
Tamam tamam gelmiyorum abi biraz dinlen.
Allah Allah kaydı.
İyi misin? Abi, abi.
Allah'ım kaydı.
Abi ne oldu sana? Kim yaptı bunu sana söyle. Kim yaptı lan? Kim yaptı söyle.
Bir sırtına vursana sen.
Ha?
Bir tane yumruk atsan sırtına.
He. Abi bir dakika dur.
Bir şey kaçmış.
Şey, bir şey ha dur dur dur.
Ah.
Tugay abi iyi misin abi?
Oh.
Ha.
İyi. Poyraz.
Efendim abim. Canım abi.
Rüyamda senin beni dövdüğünü gördüm.
Tövbe estağfurullah canım abi, benim elim sana kalkar mı?
Hem de öyle böyle dövmüyordun.
Benim elim sana kalkar mı abi?
Kafama vura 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 böyle buzdağı ettim sanki.
Yok abim benim estağfurullah, benim elim sana kalkacağına taş olsun daha iyi abim.
Ulan bir de yalan söylüyorlar.
Taş olayım. Sana vuran ellerim kırılsın.
Poyraz.
Efendim abim?
Biraz sertleştin gibi sanki.
Yok abi.
Bakın bir.
Bak.
Ya biraz sertleşmiş gibisin sanki.
Yok abicim. Ne sertleşmesi? Gözünü seveyim.
He. Ee, eline ne oldu senin?
Şey seni yaralandın getirirken duvara sürtüldü.
Amca. Bunu deftere yazıyorum ha, haberin olsun, sonra ödeşiriz. Yazdım.
Tamam tamam Merlin'cim.
Neyi ödeşiyorsunuz siz?
<laughs> Ya gittik şey kantinden bir şeyler falan aldı da ben de aldım dedim Merlin sen ver canım yeğenim ben sana sonra veririm dedim. O da tamam dedi. O öyle.
Ee, <clears throat> a, a, anladım anladım.
E, yangın tüpü patladı yanında Tugay abi.
He, aynen.
Aynen e, öyle oldu yani. Biz de hemen get seni hastaneye getirdik.
Anladım anladım.
Yani.
Yok yani başka bir şey, değil mi?